Mensupları ve Bandırma halkı sizleri bir arada görmek beni çok mutlu ediyor. Ee, birlikteliğimiz umuyorum bundan sonraki günlerde de devam edecek. Ee, ben müsaadenizle tekrar baştan başlamak istiyorum. Bandırma Kent Konseyi seçimlerinin şehrimizin gündemine oturduğu bugünlerde adaylığımızı açıklayacağımız toplantımıza teşrifleriniz için şahsım ve arkadaşlarım adına sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Bandırma kamuoyu ve Bandırma Kent Konseyi paydaşlarına bir kez daha kendimi tanıtmak istiyorum. Bandırma'da doğdum. Sırasıyla Vecihi Bey İlkokulu, Bandırma Ortaokulu ve Şehit Mehmet Güneş Lisesi'ni bitirdim. Daha sonra Hacettepe Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi'nde eğitim gördüm. Bandırma aşkım, üniversite eğitimimden sonra tekrar Bandırma'ya dönmeme sebep oldu. Bandırma'da ve Gönen'de çeşitli kamu ve özel sağlık kuruluşlarında görev yaptım. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü Kamu Yönetimi Yüksek Lisans eğitimi aldım. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarında başkanlık, meslek örgütümüzde denetim ve temsilcilik görevlerinde bulundum. Sendika temsilciliği görevim var. Bandırma Kent Konseyi'nde iki bin on dokuz iki bin yirmi bir döneminde başkanlık görevinde bulundum. Kent Konseyi nedir? Ne olmalıdır ve ne olmamalıdır konularına hakimim. Bandırma Kent Konseyi'nin ilk başkanlık döneminde konsey ortada yoktu. Öncelikle bilinirliğini arttırıcı çalışmalar yapmak gerekiyordu. Bilinirliği arttıktan sonra ise kurumsal yapısını güçlendirici çalışmalar yapılmasına ihtiyaç vardı. Ortada olmayan bir konseyden günümüzde seçimlerinin şehrin gündemini belirleyen bir konuma gelmesi bana ayrı bir mutluluk veriyor. Bandırma Kent Konseyi'nin kurumsal yapısını oluşturmak ve güçlendirmek için yönetmeliğin verdiği yetkiyle yönergeler hazırlanması ve bu yönergelerin genel kurulda kabul edilmesi gerekiyordu. Bu sebeple hem uygulama hem de meclis ve çalışma gruplarının yönergelerini hukukçu ve akademisyen arkadaşlarımdan ve bazı diğer kent konseyleri yönergelerinden destek alarak kaleme aldım. Bu yönergeler Bandırma Kent Konseyi Genel Kurulu'ndan geçti. Ancak pandemi sebebiyle hayata geçirilemedi. Geçtiğimiz dönem bu meclis ve çalışma gruplarının bir kısmı hayata geçirildi. Emekleri için mevcut konsey başkanına teşekkür ederim. Önümüzdeki dönemde ise oluşturulmuş bu yapı korunmakla birlikte yeni meclis ve çalışma gruplarımız artarak hayata geçirilecektir.
Konsey bünyesindeki her türlü aktivite, yani korolar, atölye çalışmaları gibi etkinlikler aynen korunacak ve hatta artarak devam edecektir. Kent konseyleri birer yönetim ve iletişim mekanizmalarıdır. Yerel yönetimlerin şehrin kılcal damarlarındaki gözleri ve kulaklarıdır. Kent konseylerinin icra görevi yoktur. Kültür ve sanat etkinlikleri yapabilir. Ancak asli görevi değildir. Kent konseyinin meclisleri ve çalışma gruplarında veya bizzat genel kurulda oluşturulmuş talepler, uzlaşı kültürü ve ortak akıl süzgecinden geçirildikten sonra ilk meclis toplantısında gündeme alınmak üzere belediyelere gönderilir. Kent konseylerinin temel görevlerinden en önemlisi budur. İşte bizler bu demokratik mekanizmayı işler hale getirmek üzere aday olduk. Bizler dar bir grubun değil, Bandırma'nın adaylarıyız. İrademizi ipotek altına aldırmadık. Seçildikten sonra Bandırma Belediye'mizde, Balıkesir Büyükşehir Belediye'mizde, kamu kurumlarımızda, sivil toplumumuzda, üniversitemizde, sendikalarımızda, meslek örgütümüzde ve kent konseyimizin tüm paydaşları ile hiçbir kişi ve kurumu ötekileştirmeden uyum içerisinde beraber çalışacağız. Özellikle kırsal mahalleler olmak üzere bütün mahallelerimizin yerel yönetimler ve devlet daireleri nezdinde mahallelerine dair işlerinin, hak ve hukuklarının takipçisi olacağız. Bütün muhtarlarımız ile beraber olacağız. Bandırma sivil toplumunu güçlendireceğiz. Özellikle kadınlar, çocuklar, özel bireyler, yaşlılar, şehit yakınlarımız, gazilerimiz ve bütün dezavantajlı gruplara pozitif ayrımcılık yapılması ve sorunlarının çözülmesi için çalışacağız. Engelli erişimi olmayan şehrimizi engelli erişimine uygun hale getirilmesi için talepkar olacağız. Sokak hayvanları ile ilgili projeler üretip yerel yönetimimizden talep edeceğiz. Bandırma'nın şehir hafızası üzerinde çalışacağız ve ortak bir şehir hafızası oluşturacağız. İçinde bulunduğumuz seçim sürecinde Bandırma Kent Konseyi seçimlerine dair yapılmış olan hukuka açıkça aykırı ve etik bulmadığımız faaliyet, söylem ve uygulamaları üzülerek izlemekteyiz. Gönül isterdi ki adil bir yarış olsun. Bandırma Kent Konseyi ele geçirilmesi gereken bir yer değildir. Başkanı ise bir otorite değildir. Zaten yönetim kurulu değil, yürütme kurulu vardır. Başkan bir orkestra şefidir. Uyumdan ve işleyişten sorumludur.
Seçildikten sonra Bandırma paydasında dileyen ve gönüllü olan herkes ve her kesime kapımız ardına kadar açık olacaktır. Deprem ve doğal afetlerle ilgili kamu, sivil toplum ve üniversitemizle beraber çalışacağız. Çevremizin sağlığı ile ilgili üniversitemizle birlikte bilimsel çalışmalar yapacak ve bu konuda bir çevre bilinci ve ortak akıl oluşturacağız. Çiftçimizin sorunlarını yerel yönetimimizin gündemine taşıyacağız. Çözüm yöntemleri üzerinde çalışacağız. Kurtuluş Savaşı destanımızın son kurşunun atıldığı on yedi Eylül tarihinin ülke genelinde bilinirliğinin artması için çalışmalar yapacağız. on yedi Eylül'ün ülke genelinde son kurşun günü olarak kutlanması için çalışacağız. Büyük tesadüfler sonucu mucize eseri temin ettiğim ve bir daha kaybolmasın diye pek çok kişi ve kurum ile paylaştığım Son Kurşun Anıtı projesinin tamamlanması konusunun hayata geçirilmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ay Yıldız Tepe'nin bir şehitlik olarak resmi kabul görmesi için çalışacağız. Bu alanda şehit vermiş olan İstanbul, Ankara, Bolu, Sakarya ve Kocaeli'nin de dahil olduğu on dokuz il ile Son Kurşun Kent Konseyleri Birliği'ni oluşturmak için çalışacağız. Son Kurşun anıtının tamamlanması ve çevre düzenlemesi yapılmasının Bandırmamıza sağlayacağı yüksek katma değerin farkındayız. Gençlerimizi spora ve kültür sanat etkinliklerine yönlendirmek için çalışacağız. Bizler şov yapma, sahnede kalma, toplumsal bir statü peşinde ve her devrin insanı olan kişiler değiliz. Bizler almadan vermek üzere, hiçbir karşılık beklemeden çalışmak ve gönüllü olarak bu göreve talip olduk. Bir şeye gönüllü olmak aynı zamanda da taahhüt etmek demektir. Birkaç yıl önce boşaltılmış ve içerisinde tarihi yapı olarak tescil edilmiş olan askeri çamlık alanının Bandırma ve ülkemiz halkına tarihi kamusal alan olarak kazandırılması için çalışacağız. Bandırma'nın ihtiyacı olan mesire yerleri ve yeşil alanlar oluşturulması yönünde yerel yönetimlerimizden taleplerimiz olacak. Edincik Altı bölgesinin nitelikli ve erişilebilir bir halk plajı haline getirilmesini talep edeceğiz. Üniversitemizde ve Bandırma'nın duayenleri ve Bandırma gönüllüleriyle birlikte gelecek vizyonu oluşturacak ve Bandırma tarihiyle ilgili çalışmalar yapacağız. Üniversitemiz gençliğiyle ortak çalışmalar ve etkinlikler yapacağız.
Uzunca bir süredir arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bandırma kamuoyu ve sivil toplumundan geniş tabanlı, çok güçlü ve çok olumlu geri dönüşler alıyoruz. Bu süreçte büyük bir emek harcadık. Yüreğimizi Bandırma için ortaya koyduk. Uyumlu ve sinerji oluşturan bir ekip olduk. Ne birilerinin adamıyız, ne de birilerine rağmen adayız. Bizler Bandırma için Bandırma'nın adaylarıyız. Ortak akıl, ortak gelecek diyoruz. Katılımınız için çok teşekkür ederim. Soruları alabilirim. Evet, e, Önder abi, bizim bu konudaki düşüncemiz şu aslında. E, belediyenin, normalde belediye başkanımızın bir oyu vardır. E, genel kurulda gelir oyunu e, taraf e, olarak düşündüğü veya işte desteklediği e, şahıs olarak e, yere atar. Ama kamu imkanlarını kullanarak bir grup için e, çalışma yapmanın çok doğru olmadığını düşünüyoruz. Ancak e, e, şöyle bir şey de söyleyeyim. E, seçildikten sonra umuyorum e, seçimi alacağız. Seçildikten sonra biz Bandırma Belediye'mizde ortak el ele verip yürümeye devam edeceğiz. E, hiç kimseyle hiçbir sorunumuz, sıkıntımız e, yoktur. Gerek Bandırma Belediye'mizde, gerek Büyükşehir Belediye'mizde ortak e, çalışmaya, Bandırma faydasında üretmeye, Bandırma'nın hakkını, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. E, dönemi sonuna kadar ben tamamladım. E, benim bir ayrılığım söz konusu olmadı. E, insanlar geldiler, oy verdiler. Üç turlu bir seçim yapıldı ve beni e, başkan olarak uygun gördüler Bandırma Kent Konseyi'ni. Bu da beni onurlandırdı. Ve bunların sorumluluğunda, bunların e, bana göstermiş olduğu teveccühün, bana vermiş olduğu sorumluluk sebebiyle ben e, yarı yolda Bandırma Kent Konseyi'ni bırakamazdım. Bırakmadım da. E, o dönemin sonuna kadar devam ettim başkanlığa. Dönem bitti. E, pandemi e, sebebiyle toplantı da yapılamıyordu. E, dönem bittikten sonra ilk e, seçim ilk dönem için iki yıldır. İlk yıl, iki yıl dolduktan sonra yeni bir seçim yaparak e, görevden ayrıldım. Yani erken bırakmadım.